Antalya Büyükşehir Belediyesi yenilenebilir enerji kullanımı ile ilgili yürüttüğü çalışmalara devam ediyor. Bu çalışmalar kapsamında YEVDES Teknik Destek Ekibi ve uzmanlar değerlendirme toplantısı gerçekleştirdi.
Antalya'ya yakışacak, geleceğe taşıyacak en yenilikçi ve en e, uygulanabilir doğru projenin peşindeyiz. Sera atıkları yerinde, özellikle batı bölgesinde çok yoğun e, çıkan bir e, atık grubu biliyorsunuz. Ama tek başına bunların değerlendirilmesi de mümkün değil. Mutlaka sizin de sunumda gösterdiğiniz gibi hayvansal atıklarla, evsel atıklarla desteklenerek doğru projelendirilmesi gerekiyor. Daha önce de girişimlerimiz oldu ama daha doğrusunda en iyisini yapma konusunda çalışacağız ve mutlaka arzu ettiğimiz hedefe ulaşacağız. Bu sera atıkları sorununu mutlaka çözmek zorundayız.
Çiftliklerden kaynaklanan atıklar da tabii ki bu girdisi olan güzel bir konu. Fakat lojistiği bunların da çok zor bir konu.
Bu tesisi kim kuracak? Bu tesisin yatırımını kim yapacak? İşletmesini kim yapacak? E, e, şöyle örnekler var artık Türkiye'de. Birkaç yerde bu başladı. Özel e, işletmeyle, yani bu işe yatırım yapacak özel işletmeyle belediye bir ortaklık yapıyor.
Daha serbest, daha dinamik, daha etkin nasıl yaparız? Nasıl işte ara çözümler oluştururuz? Yani en iyi çözümü sağlayacağımızı umuyorum.
YEVDES projesi Büyükşehir Belediye'mizin yenilenebilir enerji konusunda Enerji Bakanlığı'nın teşviği kapsamında yürütmüş olduğu bir proje. Batı bölgesinde sorun olan, özellikle sorun olan sera atıkları ile ilgili Enerji Bakanlığı'nın teşvik kapsamında yapılan fizibilite çalışmasıyla ilgili bir destek programıdır. Bugün bizlere çalışmalarını sunmaya geldiler. Bizler de çalışmalarını dinledik ve proje konusunda da değerlendirmeler yapıp hayata geçireceğiz.
Antalya için çalışıyoruz.